Ah, gecenin adası. Sonunda gecenin öfkelerini doğal ortamlarında görebileceğim. Dikişlerim patlayacak.
Altına yapma. Ben hemen arkandayım.
Geyirik ve ben kuzey tarafını kontrol edeceğiz. Siz de güneye bakın. Bir şey bulursak kasırgadan haber alırsınız.
Tamam. Burası gecenin öfkeleriyle dolu olacak. O yüzden hıçkıdık'ın yerini ve kaç gecenin öfkesi olduğunu öğrenene kadar alçaktan uçalım.
Alvin, sana istediğini verdim. Bir anlaşmamız vardı.
O anlaşma hoşuma gitmedi. O yüzden değiştirdim.
Sanırım ikiniz tanışıyorsunuz. Fazla canciğer olmayın. Küflek'in saatleri sayılı, tıpkı gecenin öfkesiyle senin gibi.
Ee, hayır, Fungus'umla ne yapıyorsun?
Son yemeğini hazırlayacağım. Kuzu eti.
Fungus! Hayır!
Aa, şu Berkliler. Hala bıraktığım günkü kadar ahmaklar.
Ne yaptım ben?
Gecenin öfkesi. Şuna bir bakalım. Ee, millet, bu bir...
Gecenin öfkesi.
Ama çok gerçekçi.
Evet, iyi ki zamanında gelmişiz.
Ne düşünüyordun ki? O dişsiz olsaydı onu öldürebilirdin.
Bilicimin boynuzları olsa sığırım olurdu.
Zayıf ve çirkin olsam abim olurdum.
Evet. E, bir saniye. Ne?
Havadayken Çatalboyun ateşini gördük. Bir şey mi buldunuz?
Evet. Sahte bir gecenin öfkesi.
Nerede peki?
Ee, gitti. Aslında paramparça oldu.
Eh, burada ne varmış böyle? Kokla şunu. İğrenç değil mi?
Ah, ben de koklayacağım. Yüzüme yaklaştırsana.
Bu sahte kafa ejderha derisiyle yapılmış, sonra kömürleşmiş bir Loki ağacının külleriyle kaplanmış.
Loki ağacı mı? Hiç duymamıştım.
Çünkü sadece tek bir yerde büyür.
Kovulmuşlar adası.
Aa, olamaz. Hıçkıdık da kovulmuşlar adasında.
Bunu görmek çok ağrıma gidiyor.
Yine ne var?
Sebella'nın daha akıllı bir çocuk yetiştirdiğini sanırdım. Ejderhanı bu hücrede oturup yeri kazarak kurtaramazsın. Gidip onu almak zorundasın ve acilen.
Bunu nasıl yapmamı öneriyorsun peki?
Alvin'e istediğini vererek tabii ki.
Zemini dökme demirle güçlendirdik. Ve buna sadece hayatta kalmasına yetecek kadar su veriyoruz.
Çocuk şimdiden yararlı oluyor.
Ona ait gecenin öfkesiyle Berk'e girmen görülmeye değer bir şey olacak.
Öyle olacak değil mi? İsmimi değiştirmem gerekecek. Kalleşten daha kötü ne var? He? Gecenin öfkesine ne oldu?
Yemeden içmeden kesildi. Saatlerdir kımıldamıyor.
Onu yaşatmaya bak. Ölürse çocuğa karşı kullanacağımız bir şey kalmaz.